TÜPRAG olarak Genç Cevher Uzun Dönem Staj Programı ile birlikte kapılarımızı öğrencilerimize açtık. Bu yıl ikincisini gerçekleştirdiğimiz projemiz sayesinde öğrencilerimiz edindikleri bilgileri buradaki sektörel deneyimle bir araya getirme fırsatı buldular.
Genç Cevher programı iki yıldır devam ediyor. Sadece bu yıl bir ayda beş yüz elli sekiz başvuru aldık. Geçen yıl on beş arkadaşımız uzun dönem Genç Cevher programına kabul oldu ve dokuzu şu anda bizimle çalışıyor. Amacımız genç yeteneklerin sektörel deneyimlerle akademik bilgilerini pekiştirerek kariyerlerine bir adım önde başlamalarını sağlamak.
Genç yeteneği çekme amacıyla yola çıktığımız bu projede bu yılda aynı şekilde yeni yeteneklerimizle kaldığımız yerden projeye devam ediyoruz. Şimdi gelin bir de Genç Cevher projesini cevherlerimizden dinleyelim.
Ben Barış Yıldız, Çevre Departmanı'nda uzun dönem stajyerim.
Merhaba, ben Simge Bereket ben. Finans Departmanı uzun dönem stajyeriyim.
Merhaba, ben Hülya Akkuş, İstanbul Üniversitesi mezunuyum. Jeoloji Departmanı'nda uzun dönem stajyer olarak çalışıyorum.
Merhabalar, ben İlker Emre Çetinkaya. Eskişehir Osman Gazi Üniversitesi Maden Mühendisliği bölümünden mezunum. TÜPRAG'da proses biriminde uzun dönem stajyer olarak çalışmaktayım.
Merhaba, ben Seda Çetin, Proses Teknik Hizmetler bölümünün stajyeriyim.
Günlük olarak F M Çukuru ve Kışladağ madenlerinin çevresel etki ve değerlendirme raporları üzerine çalışma fırsatı buluyorum. Aynı zamanda TÜPRAG'ın yaptığı çevre projelerinde de bana verilen görevleri layığıyla yerine getirmeye çalışıyorum.
Güne ilk olarak güncel haberleri takip ederek başlıyorum. MAPEG'deki ve resmi gazetedeki duyurulara bakıyorum. Bunun akabinde mevzuat araştırmaları ve çalışmaları yapıyorum. Yine TÜPRAG özelinde, TÜPRAG işletmeleri özelinde araştırmalar ve çalışmalar yapıp bunu raporluyorum.
Güne ilk olarak vardiya toplantısıyla başlıyoruz. Daha sonra cevher aynası numunelendirmesi, sondaj lokasyonlarında quick log ve zaman zaman yapısal haritalama yapıyoruz yer altında.
Genel olarak proses departmanında boyut küçültmeden döküm işlemine kadar bütün detayları kapsayan bir süreçle ilgileniyoruz.
TÜPRAG'da beni en çok şaşırtan şey madencilik sektöründe olup önce insan ve çevre, sonrasında ekonomik kazanç elde etmeyi bir vizyon olarak belirlemesi ve her aşamasında, her adımında bunu göstermesi oldu. Genç bir çevre mühendisi olarak sürdürülebilirliğin sadece bir kelime ve kavram olarak kalmayışı, her alanda uygulanması beni çok etkiledi.
Burada bir bariyer yok. Eğer siz öğrenmeye ve çalışmaya açıksanız herkes sizin elinizden tutup size elinden gelen yardımı gösteriyor ve bunun için önünüzü açıyor. Bence bu çok kıymetli.
İşimin en keyifli yönü e, TÜPRAG'daki çalışma ortamı, çalıştığım insanların sıcakkanlı olması ve sürekli beni eğitmeye konusunda bana yardımcı olmaları diyebilirim.
Verimli bir iş ortamının kilit faktörü ekip çalışmasıdır. Madencilikte her sektörde olduğu gibi ekip çalışması en önemli faktörlerden biridir. Çünkü bütün prosesler aslında birbirine bağlı ilerlediği için hepimizin iletişim içerisinde olması gerekiyor.
TÜPRAG'lı olmak, doğal kaynakların sürdürülebilir şekilde yönetilmesi ve çevrenin korunmasına duyulan sorumluluğu temsil etmek anlamına geliyor.
E, TÜPRAG'lı olmak bence bir ayrıcalık. Nasıl bir ayrıcalık? E, şimdi e, sektördeki diğer maden mühendisleriyle bir araya geliyoruz. E, sempozyumlar, çalıştaylar. E, buralarda onların bize bakış açısı, yani TÜPRAG büyük bir kurumsal bir firma. Burada onların gözünün önünde bir adım öndeyiz. Yani ayrıca buradaki çalışma vesaireden zaten bahsetmiyorum ama benim en çok dikkatimi bu çekmişti.
TÜPRAG'lı olmak gurur verici bir şey.
Gelişime açık olmak ve sürekli yeni şeyler üretmektir.
TÜPRAG'lı olmak çalışırken güvende hissetmektir.